Şu an 30 yaşındayım. Anlatacağım olayları yaşadığımda 17 yaşındaydım. Babamın mesleğinden dolayı birkaç yılda bir şehir değiştirmek zorunda kalıyorduk. Bir akşam eve geldiğinde başka bir yere gideceğimizi, orada çalışacağını söyledi. Bu bizim için zor olsa da alışkındık. Her gittiğimiz yere yeniden alışmak kolay olmuyordu. Yaşım büyük sayılmazdı. Agresif bir yapım vardı. Bu yüzden kolay arkadaş edinemiyordum. Annem de benim gibi zorlansa da abim için durum farklıydı. Gamsız biriydi. Hiçbir şey umrunda olmazdı. 23 yaşında olmasına rağmen işi bile yoktu. Yeni bir yere taşınacaktık ama bu kez durum farklıydı. İlk defa bir köye gidip orada yaşayacaktık. Şehir hayatına alışkındık. Köy hayatı bizi zorlayacaktı. Taşınmadan önce babam görev yapacağı köye önceden kendisi gitti. Anneme sürekli telefon ediyor, bulduğu evleri anlatıyordu. Annem bu durumdan pek memnun olmamıştı. Şehirdeki gibi apartman dairesinde kalmayacağımız kesindi. Annem babamla olan her telefon konuşmasından sonra söyleniyordu. Sonunda babam bize uygun evi bulmuştu. En nihayetinde eşyaları toparlayıp o köye gittik. Evi görünce şaşırmıştım. Beklentimin, tahminimin çok daha iyisinde bir evdi. İki katlı, geniş bir bahçesi vardı. Eski olmasına rağmen köydeki en iyi evlerden birisiydi. Köydeki evlere bakarak bu evin boş kalmasına şaşırmıştım. Daha önce kaldığımız evlerden çok daha büyüktü. Üst katta kendime bir oda seçtim. Köy hayatını sevmeye başlamıştım. Önceden abimle aynı odayı paylaşırken şimdi kendime ait odam vardı. Ev sahibi yıllar önce Almanya'ya gitmiş, oraya yerleşmişti. Köy muhtarı adama ulaşıp anlaşmışlardı. Bizim eve benzer bir ev daha vardı. Tam bizim evin karşısındaydı. Arada sadece yol vardı. Pencerelerde perde vardı ama kimse yaşamıyor gibiydi. Daha sonra babam kimsenin yaşamadığını söylemişti. İlk bir hafta eve yerleşme telaşesiyle geçti. Her şey güzel gidiyordu. Her akşam kendi odama gidip yatması ayrı bir zevkti. Odamın balkonu bile vardı. Abimin odası benim odanın yanındaki odaydı. 10 gün olmuştu. Babam göreve başlamıştı.
Bir akşam yemek yedikten sonra balkona çıktım. Oturup etrafı seyretmeye başladım. Karşımızda duran bizim eve benzeyen iki katlı evin balkonuna gözüm takıldı. O tarafta ışık yoktu. O evde kimsenin yaşamadığını biliyordum. Emin değildim ama balkonda bir şeyler hareket ediyordu. Dikkatlice bakmama rağmen ne olduğunu çözemedim. Kendimce bahçedeki ağaçların gölgesi diye düşündüm. Ağaçlar sallanınca gölgesi hareket ediyordu. Bunu düşünüyordum. İkinci akşam saat 11 civarı yine balkona çıktım. Aynı şeyi gördüm. Bu kez dikkatle inceledim. Rüzgar yoktu. Ağaçlar sallanmıyordu ama balkondaki gölgeler hareket ediyordu. Odaklanmış ne olduğunu çözmeye çalışırken karşı evin balkon kapısı açıldı ve hızlı bir şekilde kapandı. Kapının sesini dahi duymuştum. Rüzgardan açılıp kapanma gibi bir ihtimali yoktu. Annem ve babam henüz uyumamıştı. Alt kata inip anneme fenerin nerede olduğunu sordum. Babam ne yapacağımı sordu ama geçiştirdim. Feneri alıp balkona çıktım. Feneri açmadan balkona baktım. Bu kez hareketlilik yoktu. Feneri açıp karşı evin balkonuna tuttum. Daha net görebiliyordum. Balkonda hiçbir şey yoktu. Fenerin ışığını pencerelere çevirdim. Pencerenin birinde perde hareket ediyordu. Daha önce babama sorduğumda o evin boş olduğunu söylemişti. Perde sürekli hareket ediyordu. Fenerin ışığını tekrar evin balkonuna tuttum. Fenerin ışığını balkona tuttuğum anda bana doğru bir şeyin geldiğini gördüm. Sonrasında acıyla yere kapaklandım. Ağlayarak ve bağırarak anneme babama seslendim. Elimi başımdan çektiğimde elime kan bulaştığını gördüm. Feneri oraya tutar tutmaz bana doğru gelen taşı anlık olarak görmüştüm. Başıma çarpan taşla yere düşmüştüm. Annem ve babam da korkmuştu. Onlara da karşı evden birinin bana taş attığını söyledim. Babam inanmamıştı. Taş tam olarak kaşımın üstüne değmiş ve kanamıştı. Annem pansuman yaptı. Bu olay her şeyin başlangıcı oldu. O günden sonra o evden korkmaya başladım. Korkuyordum ama mani olamadığım bir merak duygusu başlamıştı. Babam her ne kadar o evde kimsenin yaşamadığını söylese de o evde birileri vardı. Bir süre akşamları balkona çıkamadım. Sabahları o eve baktığımda hiçbir hareketlilik olmuyordu. Babamın söylediği gibi kimse yaşamıyordu. Ama o taşın o evin balkonundan geldiğine emindim. Annem ve babam başımı bir yere çarptığımı düşünüyordu. Yaklaşık 15 gün balkona çıkmadım. Zamanla merak duygum korkumun önüne geçiyordu. Bir akşam yatağıma uzandım. Gözlerimi kapattım. İlginç bir şey olmuştu. Gözlerimi kapattığım anda o taşın bana doğru geldiğini gördüm. Bir anda gözlerimi açtım. Tıpkı o akşam yaşadığımın aynısıydı. Taşın bana gelme anını görmüştüm.
En fazla ne olabilir ki diyerek balkona çıktım. Karşı evin balkonunda hareket yoktu ama bu kez başka bir şey vardı. İnsana benzer 3 tane silüet ayakta duruyordu. Gölge gibiydi. Kıpırdamadan bekliyorlardı. O gölgelerden bir tanesi balkon kapısını açıp içeri girdiğinde orada birilerinin yaşadığına emin oldum. Bir an ürperdim. Korkmuştum. İçeri girmek için arkamı döndüm. Kapıyı açıp adımımı içeri atacaktım ki bir şey beni ensemden kavradı. Resmen tutmuştu beni. Ayağım havada kalmış. İçeri giremiyordum. Tüm vücudum kilitlenmişti. Kendimi içeri doğru zorluyordum fakat bir santim bile kıpırdayamıyordum. Tam öleceğimi düşünürken benim odamın kapısı açıldı. Odamın kapısının açılmasıyla birlikte yere düştüm. O şey beni bırakmıştı. Sudan çıkmış gibi derin nefes alıyordum. Odama giren abimdi. Yürümeyi mi unuttun diyerek dalga geçmeye başladı. Abi bırak dalgayı, sen gelmesen ölecektim dedim. Abim biraz olsun durumun ciddiyetini anladı. Beni yerden kaldırdı. Ne olduğunu sordu. Abi bizim tam karşımızdaki evde birileri var. Her gece balkonda onları görüyorum. Bana taş attıklarını söylediğimde inanmadınız. Biraz önce o evin balkonunda 3 tane silüet gördüm. Bir tanesi evin içine girdi. Ben de korkup eve girecekken bir şey beni ensemden tuttu. Her yerim tutuldu. Nefes alamadım. İçeri adım dahi atamadım. Sen odanın kapısını açtığın anda beni bıraktı. O yüzden yere düştüm dedim. Abim ise saçmalama, o evde kimse yaşamıyor, paranoyak mısın dedi. Abimin nasıl biri olduğunu bildiğim için üstelemedim. Onun için hiçbir şeyin önemi yoktu zaten. Abimin odası benim odamın yanındaydı. Onun odasıyla benim odamı ayıran bir duvar vardı sadece. Abim odasına gidince ben de yatağıma uzandım. Biraz önceki yaşadığım olayın korkusu hala üzerimdeydi. Düşündükçe aklıma saçma sapan şeyler geliyordu. Balkonda benden başkası yoktu. O evle aramızda mesafe vardı. Beni bir anda ensemden tutup sonra da bir anda kaybolan şey ne olabilirdi? Düşüncelerden kurtulup uyumaya çalıştım ama olmadı. Saat ilerliyor, uyuyamıyordum. Bir ses duydum. Duvardan gelmişti ses. Ne olabilir diye düşünürken ikinci kez sesi duydum. Korkuyordum. Duvardan gelen bu iki sesten sonra abimin sesini duydum. Ne söylediğini anlamadım. Korkudan yatağa çivilenmiş kalmıştım. Birkaç saat önce balkonda yaşadığım korkunç olay aklıma gelince aniden gelen bir cesaretle yerimden fırladım. Abimin odasına girip ışığı açtım. Ben odaya girdiğim anda abim öksürmeye başladı. Eliyle boğazını tutuyordu. Hemen su verdim. Suyu verdikten sonra o neydi diye sordu. Abim bunu söyleyince daha da korkmuştum. Ne olduğunu sormaya bile korkuyordum. Ölecektim. Bir şey boğazımı sıktı dedi.
O bunu söyleyince hiçbir şey söyleyemedim. Abim yataktan doğruldu ve galiba sen haklısın. O evde bir şeyler var. Camı açıp başımı dışarı çıkardım. Karşıdaki evin balkonunda biri vardı. Umursamadım. Elini havaya kaldırdı. Pencereyi kapatıp yatağıma yattığım anda boğazımı biri sıktı. Ne olduğunu göremedim ama bir şeyin üzerime çıkıp boğazımı sıktığına eminim dedi. Abimi ilk kez böyle ciddi bir tavırda konuşurken görmüştüm. Normalde alaycı, hiçbir şeyi kafasına takmayan, umursamaz biriydi. Anneme babama anlatalım dediğimde inanmazlar, kendimizi boşa yormayalım, yarın gündüz gözüyle o eve gidip bakalım dedi. Bu fikir hiç hoşuma gitmese de kabul ettim. O gece abimle aynı odada kaldık. Sabah kahvaltı yaptıktan sonra o eve gittik. Eve girmemiz zor olmadı. Alt kattaki pencerenin birinden girmiştik. Şu an korkmuyordum. Evde hiçbir şey yoktu. Abimle odaları kontrol etmeye başladık. Her odanın duvarında kenarları yanmış kağıtlar vardı. Kağıtlarda Arapça bir şeyler yazıyordu. Yazılar zarar görmemişti. Sadece üst kattaki bizim eve bakan balkonu olan odanın duvarları boştu. Geri kalan tüm odaların duvarlarında Arapça yazılı kağıtlar vardı. O evde fazla kalmadık. Olağan dışı bir şey yoktu. Abimi düşünceli bir hal almıştı. Benim odama geçtiğimizde abim şunları söyledi. Sen de gördün. Bir oda haricinde tüm duvarlarda dualar var. İkimiz de o evin balkonunda bir şeyler gördük. Cinlerden başka bir açıklaması olamaz. Orada yaşayan insanlar korunmak için dualar asmış. Sadece bizim tarafa bakan balkonu olan odada dua yok. Cinler bu yüzden o odada ve o balkonda yaşıyor. Diğer odalara giremiyor. Beni boğmaya kalkan da sana zarar veren de o cinler dedi. Cin kelimesini çok duymuştum. Var olabileceklerini hiç düşünmemiştim. Onlar hakkındaki tek bildiğim isimleriydi. Abi, onlar gerçekten var mı? Sen bunları nereden biliyorsun diye sordum. Bunlar bilinmeyecek şeyler değil. O evin duvarlarındaki duaları görünce emin oldum. Anneme ve babama söylersek bize inanmaz, deli gözüyle bakarlar. Bundan sonra pencereye ve balkona çıkmayalım. Gerekirse odamızı değiştiririz dedi. Birkaç gün abimle aynı odada kaldık. Balkona çıkmadık, camı açmadık. Bir gece her şey çığırından çıktı. O gece yine abimle beraber uyuduk. Abim yataktan kalkarken uyandım. Nereye gidiyorsun abi dediğimde cevap vermedi. İkinci kez sordum. Yine cevap vermedi. Abim yavaş adımlarla balkona doğru yürüdü ve balkon kapısını açtı. Balkona çıkmayacaktık. Bunu abim tembihlemişken gece yarısı kendisi balkona çıkıyordu. Balkona çıkarken birkaç kez daha abi diyerek seslendim ama beni duymadı.
Balkona çıktığında ben de yataktan kalktım. O balkona çıkmış, sırtı bana dönüktü. Arkasından ben de balkona çıkacaktım ki bir anda çok hızlı bir hareketle balkon kapısını hızla kapattı. Kapının üst kısmı cam olduğu için abimin yüz ifadesini net bir şekilde görebiliyordum. Dişlerini sıkmış, olanca gücüyle benim gelmemem için kapıyı itiyordu. Bağırmak üzereyken aklıma dua okumak geldi. O evin birçok odasında dua asılıydı. Abim duanın koruduğunu söylemişti. Sadece Fatiha ve Nas suresini biliyordum. Önce Fatiha'yı, sonra Nas suresini okuduğumda abim dişlerini sıkmayı bıraktı. Donuk bir hal aldı ve yavaşça yere çöktü. Hemen kapıyı açtım. Abime iyi misin diyecektim ki başıma bir şeyler düşmeye başladı. Düşen şeyler başıma değiyor, değdiği yer yanıyordu. Yere baktığımda çakıl taşına benzer şeyler gördüm. Resmen başımıza taş yağıyordu. Çok korkmuştum. Abimin gözleri kapalıydı. Kolundan tutup zorla çekerek odaya aldım. Işığı açtığımda abim gözlerini açtı. Benim de sinirlerim boşalmış, ağlamaya başlamıştım. Abim hiçbir şeyin farkında değildi. Yerde olduğunu ve benim ağladığımı görünce yanıma geldi. Neler olduğunu sordu. Ağlamaktan anlatamadım. Sadece abi babama söyleyelim, bir şeyler yapsın diyebildim. Ailem bizim bu yaşadıklarımızdan habersizdi. Abimin aklına uyup söylememiştik. Az önce o cinler bizi taşlamıştı. Biraz sakinleşince abime olanları anlattım. Abimin yutkunmasından korktuğunu anlamıştım. Abimle sabaha kadar uyumadan beklemeye karar vermişken anlamadığım bir şekilde uyumuştum. Rüyamda balkondaydım. Simsiyah bir silüet elindeki sopayla bana vuruyordu. Defolun gidin diyordu. Vurduğunda acıyı hissediyordum. Ağlamaya başlamıştım. Bir anda uyandım. Balkonda yere çökmüş bir vaziyette duruyordum. Rüyamdaki gibiydi. Ayağa kalkıp karşı evin balkonuna baktım. 3 tane varlık oradaydı. Ellerini kaldırmış hareketsizce duruyordu. Hemen içeri girdim. Abim uyuyordu. Yine sinirlerim bozulmuştu. Ağlamaya başladım. Abimi uyandırdım. O da nasıl uyuduğunu anlamamıştı. Kendimi balkonda bulduğumu ve rüyamı anlattım. Sabah babama anlatmaya karar vermiştik. Çok geçmeden sabah ezanı okundu. Sabah ezanı okundu. Korkma artık dedi abim. Babam uyandığında karşı evde cinlerin olduğunu ve bana olan şeyleri anlattım. Babam yan yan gülümsedi ve saçmalama oğlum, rüyamı gördün diye karşılık verdi. Abim ciddi bir tavırla gülme baba, doğru söylüyor. Ben de yaşadım. Az kalsın boğarak öldüreceklerdi beni. Kaç gündür ne yaşadığımızı biz biliyoruz. Başından savma bizi. Ya çaresine bak ya da kardeşimle ben bu evden bugün gideceğiz dedi.
Abimin bu tavrına alışık olmadığı için babam bozulmuştu. Babam ne yapacağız peki dediğinde abim, ne bilelim baba, git köylüyle, muhtarla konuş. Onlar mutlaka bilir. Eğer bugün bir çaresini bulamazsan akşam bizi göremezsin dedi. Abim babamı resmen azarlamıştı. Babam hiçbir şey söylemedi. Annem de susup kalmıştı. Babam gittikten sonra annem yanımıza gelip oğlum dalga geçmiyorsunuz değil mi diye sordu. Abimin eski halinden eser yoktu. Ciddi bir kişilik olmuştu. Ne alay anne, öleceğiz diyorum. Sen alay mı diye soruyorsun. O evde bir şeyler var dedi. Birkaç saat sonra babam eve geldi. Yüzü düşmüş, morali bozuktu. Annem babama ne oldu diye sorduğunda çocuklar doğru söylüyormuş. O ev sahipliymiş. Buraya yakın bir köyde hoca varmış. Muhtar onu çağırdı. Birkaç saate burada olur dedi. Annem ve babam şaşkındı. Böyle bir şey nasıl olur diye düşünüyorlardı. Babam hoca gelene kadar tek kelime etmedi. Hoca geldiğinde bizden yaşadıklarımızı anlatmamızı istedi. Abimle ben anlatırken babam dinliyor, annem ise ağlıyordu. Hoca öncelikle şunları söyledi. Karşıdaki ev uzun yıllardır boş. Babam da hocaydı. O eve cinler musallat olduğunda o evin sahipleri babamdan yardım istedi. Babamla beraber ben de geldim. Babam tüm odalara dualar astı. O cinler o evi neden sahiplendi? Bir türlü anlamadık. Babam o cinlerle iletişim kurdu. Cinler sadece o evin onlara ait olduğunu söyledi. Babam son odaya duaları asarken bir anda yere düştü. Nefes alamadı. Babamı odadan zorla çıkardık. Babam o cinlerin diğer odalara girmesini engellemişti ama evden uzaklaştıramadı. Elinden başka bir şey gelmedi. Ertesi akşam ise şu an sizin bulunduğunuz evde yaşayanlar musallata uğradı. Cinler onları da rahatsız etmişti. Bu iki evin sahibi buraları terk edip gitti. Bu evde de dualar vardı ama gördüğüm kadarıyla kaldırılmış. Bu eve cinlerin girmesini yasaklarım fakat sizi başka yollarla rahatsız edebilirler dedi. Köyün en güzel evlerinin neden boş kaldığını anlamıştım. Hoca ayağa kalktı, duvarları incelemeye başladı. Babamdan bıçak istedi. Alt kattaki bulunduğumuz odanın duvarını bıçakla kazımaya başladı. Kazıdığı yerden bir kağıt çıktı. O kağıdı bu hoca asmıştı. Birisi o kağıdın üstüne kat kat boya vurmuştu. Kağıt duvarda bütünleşmişti. Duvarlar topraktan yapılmıştı zaten. Sonrasında evin bütün duvarlarını inceledi. Birçok odadan aynı şekilde dua yazılı kağıtlar çıktı. Boyandığı için dualar okunmuyordu. Sadece yukarıdaki iki odada, yani abimle benim odamda dua yazılı kağıt yoktu. O evde son günümüz oldu. Babam muhtarla konuştu. Muhtar ve köylü bu durumdan haberdardı.
Babam ev sahibine ulaşamadı. Ev sahibiyle muhtar iletişim kurmuştu. Eşyaları bile almadan o evi terk ettik. Babam görevi bıraktı. Bir süre dedemlerde kaldık. Sonrasında babam yeni bir iş buldu ve şehirdeki hayatımıza devam ettik. Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.